Benim sende yâr sevgim var. Benim sende yâr gözüm var. Geri istiyorum yâr yâr. Senin bende yâr neyin var? Sel gibi akan gözyaşlar, bağrımda basılı taşlar. Her düşte kayan yıldızlar, söyle sende var mı bunlar? Benim sende yâr sevgim var. Benim sende yâr gözüm var. Geri istiyorum yâr yâr. Senin bende yâr neyin var?